Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'na bir saldırı oldu. Bu ilk saldırı değil ama son saldırı olmasını umuyoruz. Demokrasilerde ve medeni toplumlarda, çağdaş toplumlarda insanlar fikirleriyle ve söyleyerek, konuşarak dertlerini anlatabilirler. Saldırarak değil. Bir insana saldırmak aslında ilkelliktir. Dolayısıyla bu ilkelce davranışı kınamaktan başka bir şey yapılamaz. Tabii dün olan bir başka olay var Paris'te. Onunla ilgili sabah attığım tweet'i açıklayayım size. Dışişleri Bakanı, bugün öğleden sonra da Diyanet İşleri Başkanı olayı kınadı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu olayı kınarken şöyle dedi. Tabii dedi, Avrupa'da İslamofobi gelişirse dedi, ki çok kınıyoruz onu dedi. Böyle de saldırılar olur, onları da kınıyoruz dedi. Şimdi herkesin dini kendine. Zaten Kur'an'da da öyle yatıyor biliyorsunuz. Sizin dininiz bana, benim dinim, sizin dininiz size, benim dinim bana diyor. Bir ayet var onunla ilgili. Besim daha iyi şey yapar. Onu Arapçasını bilir. Şimdi Avrupa'da ve Batı'da İslamofobi gelişmesinin temel nedeni İslamiyet adına İslami motifleri ve deyişleri kullanarak ilkellik yapmaktan kaynaklanıyor. Yani siz gidip Paris'te 12 tane sivil insanı öldürürseniz, işte polis de var, birçok yaralı var ve bunu İslamiyet adına yaptığını söylerseniz, orada İslamiyet'i bilmeyen insanlar tabii ki İslam'dan şüphe duyabilirler. Oysa İslam, üç önemli niteliği var İslam'ın. Biri barış, diğeri temizlik ve adalet. Dolayısıyla barış tarafını göz ardı ederseniz o zaman yanlış bir şey yapmış olursunuz. Nitekim Diyanet İşleri Başkanı da bugün onların Müslüman olmadığını ve Müslüman olarak nitelenemeyeceğini söyledi. Doğrusu da oydu. Mehmet Görmez'in yaklaşımıydı. O dergide İslamiyet'e uygun olmayan şeyler söylenmiş olabilir. Geçmişte de deniyordu. Başka din mensupları da bunu yapabilir. Burada yapılması gereken şey asla silahlı saldırı ve insan öldürmek değil. Konuşmak, ikna etmek, doğruyu gösterebilmektir. Dolayısıyla yanlış yapılmıştır. Fakat bu hükümet o yanlışa yeterince tepki vermeyen bir hükümettir. Bakınız, daha önce Gölcük'e geldiğimde de söyledim. Bir ülkeyi ekonomik açıdan kötü yönetebilirsiniz. Yoksulluk yaratabilirsiniz, işsizlik yaratabilirsiniz.
İyi imar etmeyebilirsiniz, yanlış işler yapabilirsiniz. Ama bir ülkede kalıcı hasar değildir bunların hiçbiri. Yani gelirsiniz ekonomiyi düzeltirsiniz. 6 ay düzeltirsiniz, 2 yılda düzeltirsiniz. Ama bir ülkede ahlakı bozarsanız ve ahlaksızlık yaratırsanız, ahlaksızlık yaygın hale gelirse o kalıcı hasar olur. Bu hükümetin Cumhuriyet tarihi boyunca yaptıkları en büyük hasar ahlaksızlığı kanıksanır vaziyete getirmeleridir. Anlatacağım bu konuyu. Bir ikinci konu daha var. Bu hükümet Cumhuriyet tarihi boyunca yapılmamış bir başka şey daha yaptı. Biz Türkler hiçbir komşumuza silah sevk etmedik. Tarihimiz boyunca. Ve onların iç işlerini hiç karıştırmadık. Birbirlerine kırdırmak için oralara silah sevk etmedik. Suriye'de 300 bine yakın insan öldü. Ve bu 300 bine yakın insan, 5 milyon insan da evini terk etti. 1,5 milyonu burada yaşıyor ve dilencilik yapıyor ne yazık ki. Büyük yoksulluk ve sefalet yaşıyorlar. Neden? Esad'dan dolayı değil bir tek. Esad'ın karşısında silahlı insanlar olduğu için ve o silahlı insanların silahları da buradan sevk edildiği için. Hatırlıyorsunuz 2 sene önce o silahların menşeinin kampının olduğu yeri gidip üzerinde bir baskımız yok dedi. Komisyon kararını verdi çoğunlukla. Sonra başbakan neydi biliyor musunuz? Darbe kumpasını üzerimizden attık dedi. Az daha dedi başımıza bir darbe gelecek dedi. Yani talimat verdiğini, o 9 kişinin de talimatla karar verdiğini ortaya çıkartmış oldu. Şimdi aslında bu 4 bakandan ibaret değil yolsuzluk. Biz onu biliyoruz. 4 bakanın yolsuzluğu ortaya çıktı. Olay çok daha büyük. Şimdi bir kuruluş düşünün. Kuruluşun altında hırsızlık olduğu, yolsuzluklar olduğu belli. En üstündeki kişiye iletiliyor. En üstündeki kişinin henüz hırsızlıkla ilgili bir isnadı yahut delili yok. Fakat o hırsızlık yapanları o en üstteki kişi koruyor. Aklınıza ne gelir?
O da ortak oraya. Balık baştan kokar hocam.
Aklımıza hiç iyi şeyler gelmez. Dolayısıyla en üstteki kişiler eğer ki bunu koruyorlarsa olay belli demektir. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin paralelcilerden oluştuğunu söylüyorlar. İyi de bu paralelcilerin hepsini siz atadınız.
Bunları kim atadı? Bunları siz atadınız. Siz kendi atadığınız yargıça bile güvenemez hale gelmişsiniz demek. Bu konu Cumhuriyet tarihi boyunca en kara konulardan biridir. Evet, en kara konulardan biridir. Bakınız ben bir şey söyleyeyim. Ben siyasetçi bir ailede büyüdüm. Dolayısıyla hoşgörüm de yüksektir. Yani eleştirildiğimiz zaman ne bileyim fikirlerle veya beyanlarla tartaklandığımız zaman hoşgörü gösteririz. Dikkat ederseniz ben de siyasetçi olarak kolay sinirlenmeyen bir insanımdır. Ama iki konuda çok büyük isyanım var. Bir tanesi, yani oraya kadar isyanım yoktu. Ne zaman ki bu Osmanlıca konusunu getirdiler, pes dedim yani. Pes yani. Pes dedim çünkü o anlaşıldı ki Cumhuriyet devrimleriyle bir rövanş, bir öç alma meselesi var. Cumhuriyet devrimleri. Cumhuriyet devrimlerinin en başlı iki tanesi var. Laiklik, ona karşı olduğun çıktı. Bir tanesini resmi dilin Türkçe olması ve Latin alfabesi ve yazdığımız şeyi okuyabilmemiz, okuduğumuz şeyi yazabilmemiz. Sen onu bile kaldırmaya kalkıyorsun.
Külliye yapıyor hocam üniversiteler şimdi.
Onun kafası küllüm külliye de onun için.
Külliyen yalan diyeceğiz bize.
Evet, şimdi bu çok önemli bir konu. Bir Cumhuriyet devrimleriyle bir rövanşı var. Öyle gözüküyor. Osmanlıca bunu gösteriyor. Bir de bu yolsuzluklar meselesi beni isyan ettirdi. Yani hakikaten bana ilk milletvekili olduğumda Deniz Bey, Ali Babacan kürsüde beni eleştiriyordu ben bir konuşma yaptıktan sonra. Deniz Bey beni çağırıp sen cevap vermek istemedin değil mi? Dedi. Evet dedim, ben vermek istemedim. İyi, polemik yapmadı. Sen polemik yapmadın. Sen dedi konuşmanı yaptın, otur ağır milletvekili ol demişti. Ve ben de bundan hakikaten çok olumlu etkilenmiştim. Kolay kolay isyankar olmam ama bu son olay hakikaten, yani bu yolsuzluk olayı beni isyan ettiren bir olay haline geldi. Çünkü çok açık ayan beyan bir normal demokratik siyaset, siyasal rekabetin ötesinde bir olayla karşı karşıyayız. Aleni bir hırsızlıkla ve yolsuzlukla karşı karşıyayız. İnkar edilecek bir tarafı yok. Yargıya gitmekten kaçınan hükümet mensupları ve onu koruyan bir iktidar var. Böyle şey olmaz. Bunu kabul edemeyiz. Bunun kabul edilecek bir tarafı yoktur. Şimdi gelelim işin ekonomik tarafına. Bunun ekonomik tarafı da olacak tabii. Yolsuzlukların olduğu bir yerde insanlar yatırım yapmaz. Ülkenin ekonomisi gelişmez. Türkiye'de bu hükümet döneminde işsizlik azalmadı ve arttı. Türkiye'de çok yaygın bir işsizlik var. Hükümet bu işsizliği seviyor biliyor musunuz? Çok seviyorlar işsizliği. Neden biliyor musunuz? İşsizlik ve yoksulluk arttıkça yardım dağıtıyorlar.
Taş.
Evet.
Taş, taş.
Yardım dağıtıyorlar. O somanın taşı ayrı. Yardım dağıtıyorlar ve yardım dağıtarak da oyalıyorlar. Ve yardımı da Kendileri inkar etmiyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yıllık raporunda, bu sene bütçeye sundukları, Plan Bütçesi Komisyonu'na getirdikleri raporda 3.1 milyon aileye doğrudan biz diyorlar, belediyeler ve vakıflar hariç, o Türkiye gibi vakıflar hariç 3.1 milyon aileye, yani 3 milyon 100 bin aileye biz sürekli yardım yapıyoruz. Bir vatandaş beni aradı cep telefonla. İsmet Çiğit dedi ki ya hocam sana partililer telefonda ulaşamıyor, partililer söylüyor ama dedim, vatandaş söylemiyor. Bizim dedim partililerin söyleme nedeni başka türlüdür. Vatandaş ulaşıyor. Dedi ki Gölcük'te bir mahallede elektrik kesilmiş.
Evet. Geçen akşam.
SEDAŞ. SEDAŞ'ın buradaki temsilcisi gitmiş İzmit'e. Akşam saat 8.30-9. Herkes gibi ben de yılbaşı gecesi arkadaşlarla bir yere gideceğim. Fakat şöyle dedim ya arkadaşlar kusura bakmayın ama bu devlet bana bu insanların vergisiyle maaş ödüyor. Onun için şu meseleyle ilgilenmek zorundayım. Özel sektör de diyemem. Evet, elektrik özelleşti ama özel sektör de diyemem. Bir şekilde ilgilenmiş olmam gerekiyor. İlgilendik. Bu Gölcük'e girişte İhsaniye'ye gelmeden o mahallenin üstü.
Ben aradım ben.
Efendim? Siz mi aradınız?
Ben aradım.
Yolun
Ben aradım.
Evet.
üstü tüm kesikti.
Sonunda kaçta geldi elektrik?
Sonra yarın daha gün 10'da geldi. Akşam 10'da gel.
O gece gelmiş olması lazım.
Yani o arada akşam 10'da
Bazı yerlere geldi.
Değil mi?
gelir dediniz.
8'de geldi.
Yarın daha gün saat 10'da geldi elektrik.
8'de.
Tam 12 saat sonra geldi dediğinizden.
Ha, onu bilmiyorum da bizim 8'de geldi gece.
Evet. Geç geldi yani.
Geç geldi.
Şimdi buyurun.
Efendim bakın şuna gireyim burada. G ve Adapazarı G ve 48 saat sonra daha önce yeni verildi.
Evet.
48 saat sonra. Hangi çağdayız?
Şimdi bazı köylerimizde de elektrik kesilmiş. Sizin temel sorunuz elektrik direğinin yıkılması. Şimdi buradaki temel sorun tabii münferit olarak bakmamak lazım. Konuya genel bakmak lazım. Aynı şey yine başımıza elektrikte değil demir yollarında başımıza gelecek. Çünkü demir yollarının da işletmelerini özelleştirmesine uğraşıyorlar. Bilahare suda gelecek. Suyu özelleştirecekler. Suyun dağıtımını özelleştirecekler. Ve çok büyük sıkıntılar yaşayacak Türkiye. Şimdi bazı alanlar vardır ki özelleştirme yapılamaz. Bunlardan bir tanesi de elektrik. Siz elektriği özelleştiriyorsunuz. Sadece özelleştirirken de kalite ve yatırıma tek kuruşluk şey madde koymuyorsunuz. Şimdi adam kar edecek doğal olarak. Kar etmek için alıyor. Nitekim Diyarbakır bölgesindeki elektrik dağıtım şirketi iade etti biliyorsunuz.
Kim adam?
Ben kar edemiyorum dedi. Televizyonlarda izlemişsinizdir. Çünkü dedi kaçak elektrik kullanımı yaygın dedi.
Biz de öyle mi yapalım?
Büyük oran.
Onu da bize diyor.
Ve onu da öbür tarafa yüklüyorlar. Aslında bir tek Diyarbakır'da yüklenmiyor. Her yerde yükleniyor ve bu haksızlık, adaletsiz bir durum. Sen gidip başka birinden alamadığını Faturasını bana yüklüyorsun.
Olmaz öyle yapalım.
Üstelik bir şey daha var. Devlet o özelleştirmede madde koyuyor. Diyor ki tüketilmeyen elektriğin bedelini tüketenden alamazsın diyor. Anlamsız bir işe bakın. Adama sadece şunu söylüyorsunuz. İşçi çalıştır ama bedavaya köle gibi çalıştır. O kömürü ucuza bana getir, ben senden o fiyattan alacağım diye. Böyle bir sistem olabilir mi?
Kömürcü de kaldı toprağın altında.
Evet.
Bu sene belki de fazla kömür dağıtamadılar.
Evet.
<laughs>
Şimdi
Dağıtıyorlar, gene dağıtılıyor.
Türkiye'de çok ciddi adaletsizlikler sürüyor. Bir biçimde bu adaletsizlikleri ortadan kaldıran bir yeni iktidarı oluşturmamız gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi hazırlıklı mı? Bence temel sorun bu. Yani biz iktidara gelsek bunları düzeltebilecek bir güce, hazırlığa sahip miyiz? Şimdi 2011 yılında 41 tane projeyle vatandaşın karşısına çıktık. Bu 41 projeyi burada partiler arasında sayın hatırladıklarınızdan yarısını, 21 tanesini desem çoğu aklınızda kalmamıştır. Bu sefer öyle yapmayacağız. Bu sefer 4-5 projeyle çıkacağız. Bunlardan bir tanesi, evet, az ve öz, işsizlik ve yoksulluk temel doğrultularımızdan o 4-5 maddeden biri olacak.
Az öz.
Bir diğeri de tahmin edersiniz ki yolsuzlukların ortadan kalkması, şeffaf bir devletin kurulması olacak. Bu konuda hazırlıklar sürüyor. Bu akşam mesela genel merkezde emeklilerle ilgili bir toplantı vardı. İşte genel başkanımız orada saldırı oldu. Bu sosyal politikalarla ilgili toplantıyı 23 Ocak'ta İstanbul'da yapacağız. Toplanacağız 20-25 kişi, bu politikaları somutlaştıracağız. Aile sigortası vardı. Onu yenileyeceğiz tabii. Hem sadece rakamı değil, sistemini de yenileyeceğiz ve toplumun karşısına onunla çıkacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, seçimler yaklaşıyor. Biraz önce İl Başkan Vekilimiz Cihat Bey söyledi. Ben öteden beri bir şeyi savunuyorum. Mayıs 2010'da bir kurultay yapmıştık. Genel başkan değişikliği olmuştu. Mart'ta da zannediyorum ilk kongremizi yapmıştık. Öyle hatırlıyorum. Ferhan Bey'in seçildiği ilk kongresi Mart'ta olmuştu değil mi? Mart'taydı değil mi? Mart'ta. Mart kongresinde, ilk kongresinde bir şey söylemiştim. Parti içi demokrasinin gelişmesini savunmuştum ve gelişeceğini de Kocaeli'de söylemiştim. O dönemden bu döneme neler değişti bir bakalım. Bu önemli bence. O dönemden bu döneme görevden alma olmadı. Olmaması gerekiyor zaten. O dönemden bu döneme belediye seçimlerinde, yerel seçimlerde sandık geldi. Hatta meclislere de geldi. Açık söyleyeyim, Gebze daha da iyisini yaptı. Tamamını sandıkla belirledi. Tamamını sandıkla belirledi.
Ve tüzüğümüzde bazı değişiklikler oldu. Biliyorsunuz o tüzük komisyonunda ben yazım komisyonunda genel başkanı temsilen oturmuştum. Kadın, <clears throat> kadın demeyeyim yanlış olur, cinsiyet kotası geldi. Gençlik kotası geldi. Ve tüzükteki bazı değişiklikler oldu. Ne gibi? Parti meclisinin ana